Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mağazadan neler alınması gerekir onu göstereceğim. Şimdi mağazaya geldiğinizde burada saatlik 3 saat 3 saat sonra bak yenilenecek diyor. Buradan yenilendikçe buradan gümüşle ne bileyim elmasla, elmasınız varsa eğer safir elmasınız varsa onlardan satın alabiliyorsunuz. Gümüş genelde çok oluyor. Bak mesela avru 4 tane var abi, al. Ne bileyim bu R pet parçası diyor. Bunu almaya pek gerek yok. Ne bileyim ekşi meyve almak isterseniz alabilirsiniz. Sonra rünler çıkıyor. Rün taşı çıkıyor 40 elmasa. Ama bak 40 elmas orada. Bak burada mesela 60 elmas. Yıldız kökü taşı gördünüz mü? Yani elmasınız eğer varsa almanızı tavsiye ederim buradan çıkanlardan. Yani burada çünkü indirimli bir şekilde çıkıyor. Yani işinizi göreceklerinizi buradan kesinlikle alın. İndirim mağazası. Burada günlük saat işte birden sonra yeniliyor. Mühür cevheri, bak ben mühür cevheri almışım. Mühür cevheri çok işinize yarar. Çünkü genelde bosslardan fazla düşmüyor. Fazla düşmedikçe ne yapıyorsunuz? Buradan satın alıp buradakileri geliştirmeye çalışıyorsunuz yani. Ben şu an kaçıncı sayfadan bak dördüncü, 4'e kadar geldim. Benim çok avantajım oldu oradan satın alarak. Siz de bu avantajı yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Yani kesinlikle burayı takip edin. Buradaki yani mühür cevherini kesinlikle alın. Bu mesela kaç elmastı? 100 elmas diye hatırlıyorum. Bakayım buraya. Aynen bak burada 100 elmas bu. Ama burada kaç elmas? Burada 80 elmas. Yani bunları da almayı unutmayın kesinlikle buradan. Bunu pek gerek duymuyorum. Elmas mağazası. Bu elmas mağazası. Buradan normal mühür taşıydı. Taç falan alıyorsunuz buradan. Yıldızlarla bunları alabiliyorsunuz. Ama tavsiye etmiyorum. Çünkü buradakiler daha pahalı. Burada bir de sınıf değiştirme boss şeyi var. Kağıdı var. 1288 elmas. Pahalı bu da. Sonra Safir'e giriyoruz. Bak Safir günlük pet. Burada 20 elmas. Buraya geldiğinde ama burada ya 100 elmas oluyor ya 80 elmas oluyor. Denk gelince, yenileyince burayı. Yani buradan da almanızı tavsiye etmiyorum. Günlük. Ya çok elmasım var diyorsan buradan alabilirsin. Ama genellikle günlük buradan 20 elması alabilirsiniz arkadaşlar. Başka ne var? Başka buradan bu zaten 7 günde bir şey oluyor. Bunu almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum, bunu almanızı. Bu çünkü hem otomatik toplama veriyor, hem eks artışı veriyor, hem de savaş gücü falan veriyor yani. Bunu yani alın.
Sonra altın elmas. Bunu buraya. Altın elmas da haftalık ateş aroması veriyor. 2 tane. Bunu alın. Sonra burada şeyler vardı. Anahtarlar vardı. Anahtarları alın. Başka da buradan alabileceğiniz pek bir şey yok yani. Bazen ben eğer çok elmasımı biriktiriyorsa rün açıyorum. Açalım hatta. 15 tane açabiliyormuşum. Hiçbir şey çıkacak. Çıkmıyor genelde ama. Aynı şekilde çıkmadı. Artı burada ruh taşları da var. Ruh taşı da alın yani. Ruh taşlarını unutmayın. Ben ruh taşlarını aldım. Şu ruh taşından veriyor. Şu ortadakinden veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ya bundan veriyor ya da şu kırmızıdan veriyordu. Bunları da alın kesinlikle oradan. Bak rünü yükselttik. Kritikal direnç yükselt. Devam edelim. Bunu yaptık. Takas. Bu da arenadan kazandığınız puanlar. Kazandığınız puanlar şunla şu. Bir de pet günlük yenileniyor. Bu haftalık yenileniyor. Okyanus gözü. Bunu da kesinlikle alın yani. Bir de arenaya yapacağınız zaman mesela arena geldik, mod arena mücadele. Bak bir gün sonra yenilenecek diyor. Bir gün yarın mesela son saatlerde yapmayın. Bir de mesela yenileniyor ya. Saat 12 işte 50 geçe falan girin, o zaman yapın. Çünkü bunu erken yaptığınız zaman gün içinde sizi kestiklerinde ne oluyor? Sıralamadan düşüyorsunuz. Bakın burada sıralama ödülleri var. Gördüğünüz gibi. Bak ilk 10'a girersem böyle 3500 veriyor. Yani son dakikalarda yapın. Şimdi mesela ben bugün erken yaptım. Niye bugün sıralama açıklanmıyor? Yarın açıklanacak sıralama. Sıralama ödülümü alabilmem için son dakika yapıyorum. Siz de bunu son dakika yapabilirsiniz. Savaş mağazası. Bu savaş mağazası da buradan hepsini gördüğünüz gibi bak bunları aldım. Bunlar ruh taşı parçaları. Kesinlikle bak buraya göre alabilirsiniz. İşte bazen pet kolyesi için alıyorum buradan böyle. Ama kolye gelmedi. İşte eğer çok taşım varsa beceriyi yükseltmek için de alıyorum. Çünkü ejderha yuvası var. Ejderha yuvasına çok fazla kasıyorsunuz. Çünkü hem çarşamba hem cuma, pazar günleri ejderha yuvasına giriyorsun. Bak mesela benim çok azdı. 1110 tane kasmışım. Bir 200 de buradan harcadım işte. Yani burayı da kesinlikle sektirmeyin. Buradan da alabildiğiniz kadar alın. Şunu tamamladığım için bunu pek almayı şey yapmıyorum. Almıyorum. Alabilirsem bundan bir tane daha alırım. 2 yıldıza basacağım. 2 yıldıza basarım. Ama geri kalanı bunlar, şundan da bir tane daha aldım. 2 yıldıza basmak için gördüğünüz gibi üstte gösteriyor 2 yıldız.
Mesela bunlardan kesinlikle alın, ruh taşı parçası. Bunları da birleştirerek silahlar ekliyorsunuz. Yani şuradan göstereyim. Ruh taşları. Benimkisi en son bir tanesi sarıydı galiba bak. Şu sarı. Bir tane daha yaptım ben. Kırmızı yapacağım bunu sonra. Ne veriyormuş? Savunmayla PP hasar azaltışı veriyor. Şuradan görebiliriz. Heh. Savunma ve kırmızı yapacağım. Kırmızı yapmak için yine devam edeceğim bunlardan almaya. Siz de bunları haftalık kesinlikle alın. Sektirmeyin bunları yani. Sonra usta çırak. Usta çıraktan da gördüğünüz gibi buradan şeyleri alıyorum. Petleri alıyorum. Yıldız alıyorum. Şimdi neyi alacaktım? Yeşili alacaktım. Rüzgar element parçasını alacağım. Avcı mağazası. Avcı mağazasından da sadece yıldız ruhu alıyorum. Çünkü avcı mağazası çok yavaş kasılıyor. Çünkü bunlar anca yanan taştaki bossları kesince veriyor yanlış hatırlamıyorsam bunlardan. Çünkü zor kasıldığı için bir tek buradan yıldız ruhu kristali alıyorum. Adam ağzısı. Adam ağzısından da genellikle hep şey alıyorum. Aksesuar olanı alıyorum. Aksesuarlar düşmediği için buradan alıyorum aksesuarları. Yani siz de buradan kesinlikle bundan almayın yani bunu almayın. Sadece aksesuar olanı alın. Aksesuar daha çok işinize yarıyor çünkü. Çünkü öbürküler hep boss'tan düşüyor bak. Evet. Evrimleştir. Ne parçala diyeyim. O bayağı da varmış. Hızlı parçala. Gördüğünüz gibi hepsi düşüyor bosslardan bunların. Güçlendim. 42 mi oldu? Şunu da 30 yapayım. Kaçta kaldı? Bir 28. Şunu bir tane daha yap. Başa gel. Hızlı yükselt. Ben en son bu kaldı bir tek. Bak bunlardan aksesuarlar düşürmeye çalışıyorum buradan. Geri kalan hepsini kırmızı yaptım. Kırmızı kolay yapıyorsun zaten. Öbürküyle bir aksesuarları yapmakta en son aksesuarları yapabiliyorsun zaten. Zor yapıyorsun aksesuarları çünkü aksesuar düşmüyor. Kutulardan açıyorsun. Bunu da fullledim. Bunu da fullledim. Pembeye basıyorum şimdi. Bunu pembeye yaptım. Bunda buralarda hatalar yaptım. Çünkü buralardaki bunları kullanmıyorum. Geçtim diye parçala yaptım. Siz sakın bunları parçala yapmayın. Çünkü fazla şeyleri ben parçala yaptım. Çünkü evrimleştirirken burayı mesela bakayım şunu. Bunların hepsi evrimleştir. Bir dakika.
Pembe taş en yüksek diyelim. Heh. Gördüğünüz gibi bak pembe taş burada 2 tane istiyor. Ben bunları daha erken eğer parçalamasaydım bunları 2 tane ele yapabilirdim. Ama parçaladığım için yapamıyorum. Şimdi benden 5 tane istiyor gördüğünüz gibi. Hayaleti yapmış mıyım hepsini? Yok, yapmamışım. Bak bunlardan 2 tane yüklü ama bunlar da düşmediği için yapamıyorum şu anda. Şunu tamamlamaya çalışıyorum şu an. Sirius yaşam çarkı var, onu tamamlıyorum. Bunlardan 5 tane 5 tane. Buradan sonra en sonu mesela 6 tane istiyor. Bak 6 tane istiyor. Siz de aynı şekilde bunları parçalamayın sakın. Mesela burayı tamamladı ya. Elinizde kalmıştı büyük ihtimal. Buna geçtiğinde he ben bu şimdi ikincisine geçtim. Ben bunun olan itemleri parçalayayım yapmayın. Çünkü geliştirmenizde sıkıntı yaşarsınız. Ben yaşıyorum şu an. Siz de yaşamayın. Sonra pazara gelelim. Pazardan kıyafetler dediğiniz gibi buradan böyle atılanları alıyorsunuz. Hangisi eksik olan bir şey varsa. Burada taşlarınız var. Silahlarınızı yükseltmek için kadim taşları falan. Kartal var bir tane. Ben büyücü olduğum için kartal. Herhalde bayanlar kartal, erkekler kurt biriktiriyor diye biliyorum ben. Ben çünkü kartal biriktiriyorum. Buradan nadirler var. Buraya atılanlar var. Şu an bunlar benim işime yaramıyor. Hepsi var bende. Bunlar kaç yıldız? Bak bu 2 yıldız. Bu 2 yıldız. Bu kaç yıldız? Bak bunu yıldız basmamışım. Aslında bunu alabilirim ama gerek yok. Bu 2 yıldız. Bak bu bir yıldız. Bu zaten düşüyor bunlar. Şu üsttekiler düşüyor. Buradan da büyüme öğesi. Buradan da aynı şekil avcı ruhları falan var. Kasa açtığınız yıldızlar falan var. Burada sunucu araları var. Sunucu arasında neler var? Bak obsidian var 2400. Buradan eğer normal elmas yükleyip de buradan da alabilirsiniz bunları. İki tane var hem de 2400'e. Bak normal şey atmışlar. T7 idi galiba. Kanada T6 Kanada atmışlar. Ha, şunu yapalım. Bak bunu sektirmeyin, bu elmas veriyor. Burada en yüksek puan ne kadar çok yüksek puan yaparsan o kadar elmas veriyor. Şimdi birazdan hızlanmaya başlar. Yan hesaplarınızdan buna bayağı yapın bak bunları. Çünkü çiçek verme çiçek alma sıralaması var ya, oradan ünvanı almak için elmasla çiçek alıp kendinizi demet çiçekler atabilirsiniz. Yan hesaplarınız da varsa yan hesaplarınızdan da yapın bunları. Elmas çok ihtiyacınız oluyor yan hesaplara. Daha hiç kaçırmadım.
Büyük zarf at, büyük zarf. Büyük zarf atmıyor ki. Çok büyük. Atamadım. Büyük zarf atmadı ki. Kaç elmas vermiş? Gördüğünüz gibi 930 elmas verdi bana. Elmas bakın şuradan elmas da alabileceğim bir şey var mı? Yok zaten. Bunların hepsini aldım. Aslında diriltme parşömeni alabilirim. 40 elmasa. 5 tane alabiliyormuşum. Sal. Safir'den de alabileceğim bir şey var mı? Yok buradan da. Şu ürünü açmak için belki kaç tane ürün istiyor? Evet. Kaç tane? Bir tane varmış. Mağazam. 12 tane ile bunu açabiliyorum. Şu an yok onu açabileceğim bir şey. Valla alalım ya. Yeni, ama 2 saat sonra yenilenecek. Boş ver, harcamayalım çünkü elmas lazım olacak. Eğer bu etkinlik giderse çok çabuk erir bu elmasımız. Ondan sebep çünkü adalara da şeye de gidiyoruz ya. Şöyle şunu sunucular arası. Şunu yaptım. Burada 120 kaç? 120 elmas, 160 elmasım falan gidiyor burada. Onu dikkat etmeniz lazım. Ha bak bir de şey göstereyim size. Bak Araf. Bak bunların hepsini fulllemeniz gerekiyor arkadaşlar. Fullledikten sonra bak burada gösteriyor size. PV hasar artışı %1, saldırı sırasında %5 olasılık, 2 saniyede %40 hızı azaltma verir. Canavar saldırısı %5 olasılık 2 kat hasar artış yapar. Bak 3 fulllediğinizde bak şimdi mesela bunu ben fulllemedim. Bunu 4 yıldız gördüğünüz gibi 2 tane özellik vermiş. Üçüncüsünün özelliği vermem için fulllemem gerekiyor bu yıldızı. Aynı şekilde bu yıldızda bak mesela ben buraya da geldim. Burada hepsini fullledim. Bir daha tekrar geri döndüm. Şu an bunu fullleyeceğim. Bunu fullledikten sonra 3 görevi de yapacağım burada. 3 özelliği de alacağım. Ondan sonra tekrardan buraya gireceğim. Buradan ne kuyu defnesine gireceğim. Aynı şekilde bunları sakın yarım bırakmayın. Bu şeyleri fullleyin, yıldızlarınızı. Bak bu ilk baştakini gördüğün gibi 3. özelliğini alamamışım. Aynı şekilde siz de fullleyerek bunun 3. özelliğini alın. Kaç tane lazımmış bana? 7 tane daha almış. 19 tane lazım. Sakın bak bunu unutmayın. Fullleyin buraları. Görev yapabilir miyiz? Yaptırır mı? Müsait mi? Aha müsaitmiş, yaparız. Dediğim gibi arkadaşlar böyle. Yani hep dikkat edin yani çabuk gelişmek için, çabuk savaş gücü artması için bunları kesinlikle yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Yetenek becerileri. Bakın bunların hepsini 60 yapacağım. Bunlara 9 yaptım. Bir HP kaldı, bir de direnç kaldı. Direnci şimdi yükseltiyorum. Arkası HP'yi yükselteceğim. Sonra onu yükselttikten sonra bir daha saldırıya geçeceğim. Saldırıyı 70 yapmaya çalışacağım. Ya da şunu 10 yaparım. Bunlarda başka bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle mağazadan alacağınız şeyler. Yani bunlara dikkate alın kesinlikle. Yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar nasıl videolar çekmek istediğimi. Yani görüşlerinizi yazabilirsiniz. Her şeyi yazabilirsiniz. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de abone olursanız sevinirim. Hadi Allah'a emanet olun.